Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş, aşk hayatı, şöhret, yeni projeler hakkında tüm sırlar ve ebeveynliğin duyguları. Yıldız oyunculardan Barış Baktaş. Son olarak Hakan Gence'nin Sıkı Muhabbet programına konuk oldu. Ünlü isimlerin yer aldığı YouTube'da başarılı oyuncu dürüstçe açıkladı. Batman'dan İstanbul'a uzanan yolculuğu, Kan Çiçekleri dizisiyle giderek artan şöhreti ile hayranlarını büyüten özel hayatı ve yeni projeleri hakkında bilgi veren bir dergi partisi sunuyor. Sürpriz. Hoş tavırlarıyla dikkat çeken Baktaş'ın açıklamaları. Dürüst hikayeleri sosyal medyanın en çok konuşulan konularından biri oldu bile. Film çekim tahtası, oyunculuk serüveninin sırları, kuzenim başvurdu ve ben zirveye oturdum. Barış Baktaş Batman'da doğup büyüdü, muhasebe okudu. Dürüstçe oyunculuk kariyerini açıklıyor. Muhasebe öğrenimi sırasında aklına bile gelmeyen bir şeydi bu. İstanbul Ticaret Üniversitesi'ne girmek, kuzeninin kendisi adına yaptığı başvuruyla başladı. Aktör. İlk başrolünü bir korku filminde oynayan oyuncu şöyle diyor, ben de yardımcı oyuncu olarak 200'den fazla sette yer aldı. Her birinde farklı deneyimler kazandım. Sahne arkası. Kameranın önünde öğrendiğim kadarını öğrendim. Ancak Barış Baktaş, Kan Çiçekleri dizisiyle ünlü olan büyük bir projeyle büyük ün kazandı. Hayatını değiştirdi, şöhretin pek bir anlamı yok. Küçüklüğümden beri kalabalık bir ailede büyüdüm. Ben her zaman ilgi odağı oldum, bu yüzden bu kameraların önündeki ilgi bana o kadar da garip gelmedi. Aşk, evlilik ve babalık. Ben aşk adamıyım, yakında baba olacağım. Merak uyandıran Barış Baktaş. Oyunculukla birlikte aşk hayatıyla da tanınan, nasıl bu kadar ünlü olduğunun hikayesini anlattı. Karısıyla açıkça, 3,5 yıldır evliyim. Tanışmamız tamamen şans eseriydi ama sanki birbirimizi hayatımız boyunca tanıyormuşuz gibi. Ayrıca şunu vurguladı.
Hayranlarının artan ilgisi, eşiyle olan ilişkisini etkilemedi. Ve asıl sürpriz geldi, çok yakında. Evet, yakında baba olacağım. Bunu söyleyerek hem Hakan Gence'yi hem de seyirciyi şaşırttı. Baktaş, kim? Baba olmanın kendisini tarifsiz duygularla doldurduğunu, herkesin yüzünde gülümseme yarattığını belirten sanatçı, şunları söyledi. Ben zaten kreş arıyorum. Kendini aşk adamı olarak tanımlayan oyuncu, romantizmi ve duyarlılığıyla da gönülleri fethetti. Parlayan Yıldız Meydan'dan sonra dostluklar ve samimiyet arayışı. İnsan ilişkilerine de değinen Barış Baktaş. Oyunculuk endüstrisi şöyle diyor, bazen samimiyetsizlik çok rahatsız edici oluyor. Hepimizin maske takıyorlar. Gerçek dostlukların bu kadar değerli olmasının sebebi budur. Fakat gösteri sırasında hiç sıkılmadığını iddia ediyor. Çiçekler serisi ve tam tersine her geçen gün karakterine yeni bir derinlik kazandırmaya çalışıyor. Kendisinin dizideki gibi olmasa da kabile ailesinden geldiğini vurgulayan oyuncu, kendine özgü dünyasını şu sözlerle ortaya koydu.